Evet değerli dostlar, şimdi ise sonuç tartışma kısmının, hatta öneriler kısmında bu derste konuşabiliriz ya da sonuç tartışma kısmını bu derste konuşalım, öneriler kısmını diğer dersimizde konuşabiliriz. Sonuç tartışma kısmının nasıl yazılacağını konuşalım. Önce yine her zamanki gibi slide üzerinden birkaç teorik şey söyleyeceğim. Ardından bir yine çalışmamız üzerinden sonuç tartışma kısmının nasıl yazılabileceği üzerine fikir beyan edeceğim sevgili arkadaşlarım. Şimdi evet, bulguları bir önceki dersimizde konuşmuştuk. Sonuç tartışmaya bakalım. Çalışmanın sonucu ya da sonuçları verilmelidir. Bu çok önemli. <clears throat> Yani bu çalışmanın sonucu veya sonuçları, hangi sonuçlara ulaşıldı? Bunun verilmesi gerekiyor. Bu ilk paragrafta verilmesi <clears throat> mantıklı olabilir. Çünkü daha sonra bu sonuçları bakın ikinci şeyimizde görmüş olduğumuz gibi literatürle karşılaştıracağız. Sevgili arkadaşlarım. Benzerlik ve farklılık açısından literatürle karşılaştıracağız. Bu ne demektir benzerlik ve farklılık açısından? Yani literatür, benim sonuçlarımla literatürdeki sonuçlarım benzerdir. Benim sonuçlarım <coughs> literatürdeki sonuçlar farklıdır şeklinde bir yorum yapmaya çalışacağız. Ve bir karşılaştırma yapacağız. Bu benzerliği bakın üçüncü çalışmamızda şunu da söyleyelim. Bu benzerliği bir de yorumlamaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Çalışmanın sonuçlarını bakın görmüş olduğunuz gibi <coughs> çalışmanın sonuçlarını literatürle neden benzer ve farklı olduğunu üç açıdan tartışmaya çalışacağız. Bu da tartışma kısmı. Çalışmanın sonuçlarını literatürle neden benzer ve neden farklı olduğunu üç açıdan tartışmaya çalışacağız. Birinci açı, çalışmanın rehber aldığı ya da çalışmanın evet rehber aldığı kurama dayandırarak. Yani benim literatürümle işte Ayşe'nin benim sonucumla Ayşe'nin sonucu benzerdir. Zaten kuramımız da bu sonuca ulaşmıştı ya da kuramımız şunlar şunlar söylüyordu. Biz de bunu bulduk şeklinde bir bakıma kuramı doğrulamaya veya yanlışlamaya çalışacağız. Benzer sonuçlar bulursak kuramımızı doğrulamaya, farklı sonuçlar bulursak kuramımızı yanlışlamaya çalışacağız. <clears throat> Bir diğeri literatürdeki çalışmaların sonuç tartışmalarına dayandırarak. Yani acaba işte ben kuru fasulyenin faydalarını buldum. İşte Semih Hocam da kuru fasulyenin faydalarını buldu. Ama acaba bunu Semih Hocam çalışmasında nasıl yorumladı veya nasıl tartıştı? Diyebiliriz ki evet, bu çalışma Semih Hocam işte 2005 yılında yapmış olduğu çalışmayla benzerdir. Çalışmanın sonucu, yani kuru fasulyenin faydalarını o da işte Şöyle bulmuştur. Ben de şöyle buldum. Bu durumu Semih Hocam çalışmasında şu şekilde yorumlamıştır deyip o yorumundan hareketle siz de kendi <coughs> sonucunuzu yorumlayabilirsiniz. Veya şöyle de diyebilirsiniz. Her ne kadar <clears throat> işte atıyorum Çalışkan 2005 çalışmasında kuru fasulyenin faydasına dair sonucu şu şekilde yorumlasa da bu çalışmada ise şu şekilde yorumlanmıştır diyebiliriz. Ama o şekilde yorumlanmıştır diyebilmemiz için bakın C seçeneğinde çalışmanın bulgularına dayandırmamız lazım. Yani sizin bulgularınızdan hareketle bir şey bulmanız lazım ki o bulgudan hareketle yorumlayabilirsiniz. Yani <coughs> atıyorum Çalışkan'ın şeyinde söyleyeyim çalışmasında, Çalışkan'ın çalışmasında kuru fasulyenin faydası atıyorum işte yapılan yemeğin işte şeyine, ocağına dayandırılırken, yani fırına atıyorum ya da ocak diyelim, fırın diyelim, ne derseniz ona dayandırılırken aslında bu çalışmada katılımcılar kuru fasulyenin faydasını işte buzdolabında saklanmasına bağlamışlardır. Dolayısıyla işte buzdolabında saklanması gerekmektedir tarzında bir yorum, bir tartışma yapılabilir buradan hareketle. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizler, bakın en aşağı yazmışım, üfürükçü olmayın yazmışım. Üfürükçü olmayacağız. Biz bilim insanıyız. Bilim insanları neye dayandıracakmış? Tartışma kısmını, sonuçlarını, kendi sonuçlarını literatürle karşılaştıracakmış bir kere bir, kendi sonuçlarını literatürle benzerlik açısından ve farklılık açısından. Bu çalışmanın sonuçlarıyla işte Çalışkan 2008'in sonuçları benzerdir, paraleldir gibi cümleler olur. Bu çalışmanın sonuçları işte şu şu açılardan Çalışkan'ın sonuçlarından farklılık göstermektedir gibi benzerlik ve farklılık açısından karşılaştıracakmışız. Peki bu karşılaştırmayı tartışırken nasıl tartışacağız? Kafadan mı atacağız? Yani üfürükçü mü olacağız? Hayır. Ne yapacağız? Üç yol var. Kuramınızdan hareketle tartışın. Kendinizin felsefe olarak da hangi felsefeye dayandırıyorsunuz çalışmanızı? <coughs> O felsefeden hareketle tartışın. Bir. İki, çalışmanızın sonu, diğer çalışmaların sonuç tartışma kısımlarını iyi okuyun. Onlar nasıl tartışmışlar? O tartışmalardan yararlanın. Üç, sizin kendi bulgunuzdan yararlanarak tartışmaya çalışın. Üç açı var sevgili dostlarım. Bakıyorsunuz bazı sonuç tartışma kısımlarına hiç alakası yok. Ne kendi bulgusuna dayandırmış, ne sonuç tartışmaya dayandırmış, başkasının sonuç tartışmasına dayandırmış, ne bir kurama dayandırmış, kafadan atmış. Böyle bir sonuç tartışma olmaz sevgili dostlarım. Burada dikkat ediyorsunuz. <coughs> Söylemiş olalım. Şimdi gelelim tekrardan bizim şeyimize. Söyleyeyim. Aslan ve Bektaş'ı açalım bakalım yine. Açtık. Gelelim sonuç tartışma kısmına. <coughs> Evet, buralar bulgular hala devam ediyor. Şurada galiba devam ediyor.
Evet, şurada sonuç tartışma başlamış bakın. Bakalım şimdi. Biraz büyüteyim bunu. Evet, bu kısımda fen bilgisi öğretmen adayları ile gerçekleştirilen yarı yapılandırılmış görüşme kayıtlarının analizi sonucunda STEM uygulamalarına yönelik görüşlerden elde edilen sonuçlar kategoriler halinde ayrı ayrı incelenmiş, alan yazındaki mevcut diğer çalışmalara karşılaştırılarak tartışılmıştır. Evet, giriş cümlesi gerek yok ama işte yapılabilir, sıkıntı yok. Bazıları amaç, yani bu çalışmanın amacı şu diye başlıyor, hatırlatıyor amacı. O da olabilir, sıkıntı yok ama önemli olan bence bir sonuç cümlesiyle başlamamız lazım. Fen bilgisi öğretmen adaylarının fen bilimlerini birçok disiplinlerle ilişkilendirdikleri sonucuna varılmıştır. Yani bu kategorilerden birisiydi. Disiplin. Hangi disiplinlerle ilişkilendiriyorsunuz şeklinde bir kategori vardı. Dolayısıyla o kategoriden hareketle ne demişiz? Fen bilimlerini birçok disiplinlerle ilişkilendirdikleri sonucuna varılmıştır demişiz. Eroğlu ve Bektaş fen bilgisi, şimdi bak literatüre girdi. Yani Aslan ve Bektaş ne yaptı? Eroğlu ve Bektaş'a atıf yapıyor şimdi. Bakalım. Fen bilgisi öğretmenleri ile yapılan çalışma sonucunda katılımcılar fen bilgisi alanını diğer disiplinleriyle ilişki içerisinde olduğunu, bunun sonucunda ise fen bilimleri dersinin bölümler arası iyi bir yaklaşıma sahip olduğunu saptamışlardır. Yani bizim çalışmanın sonucuyla Eroğlu ve Bektaş'ın çalışmasının sonucu benzerlik gösteriyor demeye çalışmış. Yani bu şekilde de yazılabilir. Ayrıca Erduran fen bilimlerini anlamanın tek yönünün olmadığını, farklı yönlere sahip bir olgu olduğu sonucuna varmıştır. Yani Erduran'la da bu sonucu destekliyoruz bakın ya. Yani benzerlik açısından bakın devam, destek. Bu sonuçlar çalışmanın disiplinler kategorisiyle ilgili sonucunu destekleme niteliktedir. Ha, zaten söylemişiz burada cümleyi. Buradan hareketle <clears throat> fen bilgisi öğretmen adayları fen bilimlerini sadece fizik, kimya ve biyoloji ile kalmayıp sosyal bilimler, doğa bilimleri gibi birçok disiplinlere ilişkilendirmektedirler. Bakın bu bir yine bulgudan hareketle tartışmaya yavaş yavaş girdik bakın. Bu bizim bulgumuzda vardı çünkü. Yani kafadan atmıyoruz yani. Fizik, kimya ve biyolojiyle kalmayıp sosyal bilimler, doğa bilimleri gibi birçok disiplinlerle ilişkilendirmektedirler. Böyle bir sonuç var demeye çalışıyoruz. Dolayısıyla fen bilimleri öğretmen adaylarının daha anlamlı bir fen bilgisi eğitimi ve öğretim yapabilmeleri için fen biliminin birçok disiplinle ilişkilendirilmesi ve bu adayların da bu ilişkilendirmeye dikkat alarak yetiştirilmesi gerekmektedir deyip burada şimdi dedik? Üfürükçü olmayacağız dedik. Ya söyleyeyim, kendi bulgumuza dayandıracağız dedik. Bir. Ya ne dedik? Literatüre de dayandırabiliriz dedik. Kendi bulgumuzla ilgili zaten var, yukarıda söyledik. Yani <clears throat> ama şu kısım çok önemli. Öğretmen adaylarının daha anlamlı bir fen bilgisi eğitimi ve öğretim yapabilmeleri için fen biliminin birçok disiplinle ilişkilendirilmesi ve bu adayların da bu ilişkilendirme dikkat alarak yetiştirilmesi gerekir. Şimdi burada şu söylenebilir. Hocam sizin kuramınız <clears throat> anlamlı bir fen bilgisi eğitim veya öğretimini <clears throat> Destekliyorsa niye kuramdan hareketle bu yorum yapmadınız denilebilir ki çok haklı bir eleştiridir. Yani bak işte atıyorum yapılandırmacılık olsun kuramımız. Yapılandırmacılık da anlamlı öğrenmeyi savunmaktadır. Zaten işte STEM'in de anlamlı olabilmesi için ve anlamlı bir fen bilgisi eğitimi için disiplinlerin birbirine ilişkilendirilmesi lazım dediğimiz zaman çok oturaklı bir tartışma olmuş olurdu. Şu anda havada kalıyor bakın öylesiniz. Kurama dayandırmadan kendimizce yorumlamışız. Bulguya dayandırmaya çalışmışız. Şuradaki bulguya ama çok net anlaşılmıyor buradan, bu cümleden. Bir diğeri neydi? Şu gerekmektedir'in sonuna kaynakça verebilirdik ve diyebilirdik ki arkadaş bak aslında biz bu yorumu, şu ifadeyi kaynakçamıza dayandırıyoruz diyebilirdik. Yani literatüre dayandırıyoruz diyebilirdik. Zaten üç şey söyledim biliyorsunuz. Bulgularınıza dayandırın, literatüre dayandırın ve kuramınıza dayandırın dedim. Doğru mu? Üç şey söyledim. Dolayısıyla burada biz bulguya dayandırmaya çalışmışız ama çok net anlaşılmıyor dediğim gibi. Kurama dayandırsaydık ki yapılabilirdi. Anlamlı fen bilgisi, anlamlı öğrenme, Ausubel'in anlamlı öğrenme mesela Ausubel'in anlamlı öğrenmesine dayandırabilirdik. Oralara dayandırmamışız. Bir de dediğim gibi belki bu düşünceyi savunan literatürde başkaları olabilir. Literatürde bu düşünceyi savunan başkalarına da dayandırabilirdik. Dolayısıyla bunu yapmamışız. Bunu yapmadığımız için de sevgili dostlarım biraz eksik gibi duruyor. Bir paragraf daha inceleyelim isterseniz, devam edelim. Anlaşılmamış olabilir belki. Hem de arkadaşlarımıza da faydası olur. Devam edelim. Öğretmen adaylarının <coughs> STEM kavramını tanımladıklarını ve STEM kavramına yönelik örnekler verdiği sonucuna varmış. Bu da bir sonuçtu. Yani STEM kavramını nasıl tanımlansın şeklinde bir şey vardı ama sonuç cümlesini tam olarak yazamamışız. Öğretmen adaylarının STEM kavramını tanımladıkları ve STEM kavramına yönelik örnekler verdiği sonucuna varılmıştır gibi bir ifade kullanmışız. Burada yani STEM kavramına ilişkin nasıl bir tanıma vardıklarına dair bir sonuç yazsaydık daha güzel olurdu. Devam edelim. STEM kavramını tanımlarken en az iki alanla ilişkilendirdikleri görülmektedir. Dolayısıyla öğretmen adaylarının birçok disiplini bir araya getirerek bütüncül STEM eğitimi kavramını ortaya çıkardığı düşünülebilir. Bütüncül STEM eğitiminin büyük ihtimal giriş kısmında tam tanımlamışızdır. O yüzden burada bakın yine kurama, hafif kurama dayanma var görüyorsunuz. Thomas yapmış olduğu çalışmada STEM'i STEM, FEM, mühendislik, matematik ve teknoloji disiplinleri arasında bağlantı sağlamaları gerektiğini ifade etmektedir. Yani STEM'in FEM, mühendislik, matematik ve teknoloji disiplinleri arasında bağlantı sağlamaları gerektiğini ifade etmektedir. Burada cümle düşük olmuş, tam oturmamış. Bu sonuçta çalışmamızın STEM tanımı kategorisini destekler niteliktedir. Yani burada Thomas bunu diyor. Biz de zaten <clears throat> tanımlarda hep entegrasyonu savunan katılımcılar gördük demeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Devam edelim. Dolayısıyla öğretmen adaylarının STEM'in doğasına ilişkin düşünceleri STEM uygulamalarını kullanarak daha belirgin hale getirmesi gerekmektedir. Burada bir diğer nokta ise, şimdi bakın STEM'in doğasına ilişkin düşüncelerini Şunu hemen şey yapalım arkadaşlarım. Ne diyorduk? STEM uygulamalarını kullanarak daha belirgin hale getirmesi gerekmektedir. Bu daha belirgin ne demek? Çok yani bizim de burada daha belirgin bir <laughs> yorum yapmamız lazımdı. Bu anlaşılmıyor mesela. STEM uygulamalarını kullanarak daha belirgin hale gelmesi gerekmektedir. Yani dolayısıyla dedim, biraz önce de söylemiştim. Şimdi öğretmen adaylarının sistemin doğasına ilişkin düşünceleri STEM uygulamalarını kullanarak daha belirgin hale gelmesi gerekmektedir. Yani öğretmen adaylarının tanımları belirgin mi değil acaba? Bunu mu kastediyoruz? Buna dair bir şey yok burada. Çünkü biz demiştik ki STEM kavramını tanımlarken en az iki disiplini bir araya getirerek bütüncül STEM eğitim kavramını ortaya çıkardığı düşünülebilir demişiz. Yani belirgin olduğunu söylemişiz zaten. Burada da diyoruz ki <clears throat> öğretmen adaylarının diyoruz sistemin doğasına ilişkin düşüncelerini söylerken daha belirgin hale gelmeleri gerekmektedir gibi bir ifade kullanıyoruz. Biraz çelişki var sanki düşüncemizde. O yüzden mesela bu düşüncenin yerine dediğim gibi kuramla, literatürle veya kendi bulgumuzla bağlayarak bir yorum yapsaydık daha iyi olabilirdi sevgili arkadaşlarım. Burada bir diğer nokta ise sistemin tanımını bilmek demek gerçekten de sistemi etkili bir şekilde uygulayabilmek midir? Bir başka ifadeyle öğretmen adaylarının sistemin tanımını duyduklarından veya okuduklarından yola çıkarak tanımlayabilmesi onların gelecekte iyi bir sistem uygulayıcısı olduğu anlamına gelmez. Kime göre söylüyoruz bunu şimdi? Uygulamayla ilgili bir bulgumuz yoksa bunu biz ifade edemeyiz. Yine buraya ya kuramdan hareketle bir şey söylememiz lazımdı ya da literatürde bizim mutlaka şu anlamına gelmezden sonra kanıt sunmamız gerekirdi. İşte Ahmet de böyle diyor, Mehmet de böyle diyor diye. Bu ifadeyi biz kendi başımıza veremeyiz. Burada yine üfürücü olmuşuz. Yani bulgudan hareketle bir şey var mı? <clears throat> Onların iyi bir sistem uygulayıcısı olacağı anlamına gelmez ama bunu kendimiz bulgumuzdan hareketle çıkartırsak buraya vermemiz gerekir zaten. Onu da vermemişiz. Dolayısıyla sistem uygulamalarında öğretmen adaylarının taksonomi açısından düşük düzeyde yer alan kazanmaları yerine daha çok uygulamaya yer vermek, onların sistemi daha etkili uygulayacakları anlamına gelebilir demişiz. Burada da yine sistemin üst düzey düşünceleri vurguladığını söyleyen kuramımızı mesela işte yapılandırmacı yaklaşımdan hareketle tartışabilirdik. Veya bütünleşik sistem yaklaşımı demişiz. Bakın buradan hareketle tartışabilirdik. Yani kuramdan hareketle tartışmamız lazımdı. Veya bu düşünceyi savunan birçok literatürde kişi var. Yani sistemin üst düzey düşünce süreçlerini ölçtüğünü savunan literatürde bir sürü insan var. Dolayısıyla bunu da <coughs> literatüre dayanarak savunabilirdik. Bakın ne literatür vermişiz, ne kurama dayandırmışız. Kendimiz düşüncemizi söylemişiz. Bu da güzel bir şey yani. Ama bu yani şey kaçıyor biraz işte yani. İnsanların düşünce üretmesi, eleştirel açıdan bakması, kendisinin sonuç tartışmada bir şeyler yorumlayabilmesi çok güzel bir şey ama bilim ürettiğimiz için biraz ayaklarını yere sağlam basması lazım. Yani bunu hocam niye kendimiz yazamıyoruz diyebilirsiniz. Yani burada yani at tutulacak bir şey yok. Yani sonuçta diyoruz ki sistem eğitiminin daha etkili olması için üst düzey düşünme süreci gerekli diyoruz. Bu da baktığımız zaman doğru. Ama bunu ya geçmişteki çalışmalara dayandırmak veya kurama dayandırmak o çalışmaları doğruladığımız anlamına gelir. Hani şeye göre <coughs> Thomas Kuhn'a göre yani devrimin olağan bilim evresinde doğrulamayı yapmış oluruz. Ama yanlışlayacaksak da nasıl yanlışlayacağımıza dair bizim bulgularımızdan hareketle bir takım şeylerimiz olması lazım. Yani hayır arkadaş sistemde üst düzey düşünme süreçlerine gerek yok diyememiz için yine elimizde bir bulgunun olması lazım. Bakın burada da bulguya dayandırmamız lazım. Dolayısıyla bulgu, kuram ve önceki çalışmalar bizim için önemli atıflar olması lazım. Kendi bu şekilde kendi düşüncelerimizi yazmak yerine. Şu da söylenebilir. Yani literatüre, bulguya veya şeye dayandırmadan, literatüre ve söyleyeyim kurama dayandırmadan, bulgulara dayandırarak dediğim gibi herhangi bir şey vermeden, bu şekilde atıf vermeden söyleyebiliriz. Eğer bizim bulgularımızın içerisinde bu taksonomik açıdan düşük düzeyde yer alan kazanımları kazanmaları yerine daha çok uygulamaya yer vermek, onların sistemi daha etkili uygulama gelebilir gibi bir bulgumuz varsa sıkıntımız yok. Burada bu şekilde tartışabiliriz sevgili dostlarım. Bir diğer çalışmaya bakalım isterseniz. Bu çalışma gözüküyor değil mi? Diğer çalışmamıza geçtim ben şu anda. Hemen evet şurada. <coughs> Onun da ilk paragrafını bir okuyalım bakalım. Çalışmada sistem eğitimi almış öğretmenlerin sistem temelli ders etkinliğine yönelik görüşleri nasıl şeklindeki araştırma sorusuna cevap aranmıştır. Katılımcı ifadelerine dayanarak oluşturulan çalışma verilerinden elde edilen en temel sonuç sistem ve sistem temelli ders etkinlikleriyle ilgili olarak katılımcıların olumsuz düşüncelerinin bulunmadığıdır. Alan yazının incelendiğinde benzer sonuçların elde edildiği birçok çalışmaya rastlamaktadır. Benzerlik açısından karşılaştırdık. Bunları verdik. Siev, Amir ve Chong 2015 gözükebiliyor değil mi? Herhangi bir sıkıntımız yok. 2015'inde öğretmen ve öğretmen adaylarının fen derslerinde sistem ve öğretim yaklaşımı kullanma ile ilgili olarak görüşlerini belirlemeye amaçlamışlar. Yani bunlar bu kadar uzatmaya gerek yoktu. Anket, görüşme ve sınıf tartışmalarının kullandığı bu çalışmada elde edilen sonuçlara göre şurası yeterliydi bizim için. Katılımcıların sistem uygulamaları ile olumlu düşünceye sahip oldukları tespit edilmiş. Bizimki de zaten olumlu düşünceyle benzer sonuç. Bu sonuç çalışma sonucumuzu destekleyen nitelikleri zaten söylemişiz. Fen bilimleri öğretmenlerinin sistemi derslerinde uygulama konusunda direnç göstermemeleri, bir başka ifadeyle sisteme ve etkinliklerine karşı olumlu düşüncelere sahip olmaları gelecekteki fen eğitimi açısından oldukça önemlidir. Evet, şimdi niye önemli? Bakalım nasıl tartışmışız. Öğrenciler de anlamlı öğrenmeyi sağlayacak etkinliklere karşı fen bilimleri öğretmenlerinin olumlu tavır takınmaları kaliteli birey yetiştirme açısından da oldukça önem arz etmektedir. Kaliteli birey yetiştirme demişiz. Bu ne demek? Açılabilir. Yeniliklere açık olan fen bilimleri öğretmenlerin öğrencilerin de yeniliklere açık, bilimsel merakı olan, araştırabilen ve sorgulayabilen öğrenciler olarak yetiştirmesi beklenmekte. Yani bu açıdan yani fen eğitim açısından oldukça önemli de önemini şunlara bağlamışız bakın. Dolayısıyla bunu <clears throat> kafamızdan mı nereye dayandırmışız? Literatüre dayandırmışız. Bakın biraz önce söylemek istediğim şey işte buydu sevgili dostlarım. Literatüre dayandırarak bunu yapmaya çalışmışız.
Evet, toparlamamız gerekirse sonuç tartışma kısmını biz kendi sonucumuzu söyleyeceğiz. Literatürle benzerlik ve farklılık açısından karşılaştıracağız. Bu arada burada hep benzerliği tartıştık. Bir önceki çalışmamızda da benzerlik vardı. Farklılık açısından bunu bu iki çalışmada var mıydı? Şu anda bakmam lazım. Genellikle paralellik göstermektedir bakın. Farklılıkla ilgili bir şey varsa şu anda bakıyorum. Göremiyorum sevgili dostlarım. Yani farklılık açısından da mutlaka tartışmamız bizim çalışmamızı zenginleştirir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Evet, benzerlik ve farklılık açısından karşılaştıktan sonra bu karşılaşmayı üç açıdan yorumlayabiliriz. Bir, kurama dayandırarak. İki, literatüre dayandırarak. Üç, kendi bulgumuza dayandırarak bunu tartışabiliriz sevgili dostlarım. Evet, hocalarım sorumuz var mı sonuç tartışma ile ilgili? <clears throat> Semih Hocam buyurun.
Hocam ben şey görmüştüm, bazı çalışmalarda, yani aslında farklı çalışmalarda baktığımızda bu sonuç tartışma önerilerin farklı şekil kombinasyonlarda yazıldığını görüyoruz. İşte kimisi hepsini bir başlık altında alabiliyor, kimisi ayrı ayrı başlıklarda ele alıyor, kimisi ikisini bir başlıkta alıyor, birini bir başlıkta ayrı alıyor. Bunu nasıl yapsak daha iyi bir şekil şemale alabiliriz?
Fark etmez. Yani çalışmaların veya dergilerin şablonlarına, durumlarına göre şu benim dediğim kriterler geçerli. Biraz önce yazmış olduğum teorik bilgiler geçerli Semih Hocam. Dolayısıyla <clears throat> ister farklı başlık altına alın, ister birleştirin, ister ayırın fark etmez. Önemli olan şu benim dediğim teorik içerik bu sonuç tartışmanın veya tartışma sonucunun içerisinde olacak. Bu çok önemli. Evet, Kezban Hocam buyurun.
Hocam ben bir şey soracaktım. Şimdi normalde baktığımız zaman bazı çalışmalarda sonuç kısmında literatüre göre hani paralellik gösterdiği ya da ben hani farklılık gösterdiği durumlar anlatılıyor. Ancak bazı çalışmalarda da hani şöyle bir şey gördüm ben. Sanki çalışmanın tamamını özetliyormuş gibi. Yani çalışma özetini veriyormuş gibi. O da sonuç oluyor mu? Hani onu yapmak doğru mu? Zaten çalışmanın içinde hani belli bölümlerde veriliyor zaten bu. Hani tekrar gerek var mı? Mesela örneklemi falan tekrar anlatıyor. Amacını tekrar anlatıyor.
İşte hiç gerek yok. Biraz önce de söyledim. Yani çalışmanın amacını falan söylemeye gerek yok ama bazıları bu çalışmanın amacı diye başlıyorlar mesela sonuç tartışmaya. Gerek yok. Bu çalışmanın sonucu diye başlayıp ya da sonuçları deyip teker teker sonuçları da yazabiliriz. Bakın biz biraz öncekinde paragraf paragraf yazmışız. Her sonucu tartışabiliriz ayrı ayrı ama sonucu tartışırken dediğim gibi <clears throat> literatüre, kurama ve bulgumuza dayandırarak yapmamız lazım. Bu çok önemli. Mesela sonuçlar deyip arka tarafta verenler de var. Bir toparlıyorlar. Sonuçları teker teker yazıyorlar. Buna gerek yok. Dediğim gibi sonucu yaz tartış, sonucu yaz tartış, sonucu yaz tartış. Bu daha bence etkili ve efektif olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Bu dersimizde dediğim gibi sonuç tartışma kısmını konuştuk. Bir sonraki dersimizde ise önerileri konuşacağız sevgili dostlarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.